dört basamaklı, rakamları birbirinden farklı en küçük tek sayı kaçtır? Yazacağımız sayının özellikleri. dört basamaklı olacakmış. Hemen bir, iki, üç, dört basamaklı bir yer yapıyorum. Rakamları birbirinden farklı en küçük. En küçük sayımız neydi? dört basamaklı en küçük sayımız budur. Fakat rakamları birbirinden farklı olacak. Bakın rakamlar aynı. Bunu kullanamıyorum. Haydi bakalım. O zaman en küçük dediği için en küçük sayıdan büyüğe doğru yazalım. En küçük rakamımız sıfır. Ama sıfırla başlayan bir sayı olmadığı için sayıyı ben bu basamakta kullanacağım. biri kullandım, sıfırı kullandım, iki ve üç bu şekilde yazabilirim. Ve tek sayı dediği için evet üç tek bir sayıdır. Çift deseydi üç yerine dört yazarak bu şekilde de yazabilirdim, belirtebilirdim. Gelelim ikinci etkinliğe. beş basamaklı, rakamları birbirinden farklı. En büyük tek sayı, en büyük çift sayı bu şekilde dolduralım. Şimdi kaç basamaklı? beş basamaklı. beş basamaklı. Rakamları birbirinden farklı. En büyük. En büyük. En büyük beş basamaklı sayımız nedir? doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdur. En büyük. Ama rakamları birbirinden farklı dediği için burada rakamlar aynı. Haydi büyükten küçüğe doğru rakamlarımızı dokuz, sekiz, yedi, altı şeklinde yazacağız. Burada duruyoruz. Tek mi? Çift mi? Evet, tek demiş. altıdan bir küçük ne var? beş. beş, evet. doksan sekiz bin yedi yüz altmış beş. Yine en büyük.